Arkadaşlardan gerçekten de çok memnunuz. Hem genç arkadaşlarla çalışmak hem de öğrenmeye açık insanlarla çalışmak çok keyifli. Hatta bir tık da imrendim sayılır. Keşke benim de üniversite okuduğum dönemde böyle şeyler olsaydı diyorum. Çünkü hem öğrenci olmak hem çalışmak nasıl bir şey biliyorum ve arkadaşlar şu an gerçekten çok şanslılar diyebilirim.
Hem işimizin o yoğunluğunda tam kendimizi sıkışmış hissettiğimizde geliyorlar. En azından iş yükümüzü hafifletmiş oluyorlar. Hem de onlar için de kendi gelişimlerinde bir katkı olmuş oluyor. Farklı insanlar tanıyorlar, çevre edinebiliyorlar, sosyalleşiyorlar. En azından kendi hayatlarına ilerideki basamakların birini çıkmış oluyorlar bizimle birlikte.
Burası benim ilk iş deneyimim. Daha önce hiç çalışmamıştım. Part-time olması benim için çok iyi oldu. Hem okuyorum hem çalışıyorum. İnsanları tanımak istiyorum. İş nasıl oluyor onu öğrenmek istiyorum. Bu amaçla buraya başvurdum ve kabul edildim. Ben burada baristalık yapıyorum. Kahve, çay, limonata, Soğuk içecekler. Onları yapıyorum ve servis ediyoruz biz. Ve çevremde buna yardımcı olacak çok fazla çalışan arkadaşım var. Kesinlikle benim için iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü okul dışında kitaplarımız var. Bunun için belli bir miktar para gerekiyor. Ve burada çalıştığım, kazandığım parayla bunları yapmam mümkün.
Aslında benim şöyle bir düşüncem vardır. Bir çalışma mekanında olsun veya farklı bir yerde olsun. Bana göre ilk müşteri ve ikinci müşteri diye bir şey vardır. İlk müşteri tamamen müdürün altındaki çalışanlar. İkinci müşterilerse bildiğimiz normal klasik müşterilerimiz. Şöyle bir düşüncem vardır. İlk müşterim tatmin ve mutlu olursa kesinlikle ikinci müşteriler de mutlu olur. Ve şu anda gördüğünüz gibi ilk müşteri olarak da bayağı keyifliyim. Ve ikinci müşterimizi de şöyle görebiliyorsunuz.
Yani çalışmak istedim. Çalışmaya ihtiyacım var gibiydi. O yüzden hem de boş durmayayım gibisinden o yüzden başvurdum. Üniversite okurken para harcamak falan çok oluyor. O yüzden ben de ek olarak ailemden çok destek almamak için buradan kendim biraz daha para kazanmak istedim. O yüzden girdim işe. Güzel hissettiriyor. Yani kendi paranı kazanmak güzel bir şey. O yüzden iyiyim yani.
Üniversiteden dolayı burayı tercih ettim. Hani hem haklarımdan dolayı ve hani part time saatlerimi kendim ayarlayabiliyorum. Ne denir, ve yani rahat olduğu için daha doğrusu benim için. Hani hem öğrenci dostu güzel bir yer. Hani ne denir ona, bir de hani şeflerim olsun, çalıştığım koordinatörlerim olsun, müdürlerim olsun. Hepsi hani naif ve güzel insanlar. Hani daha doğrusu part time'a da hani yani değişik bir gözle bakıyor diğer işletmeler ama burası sanki normal bir yani işletmede bir işçiymişiz gibi bakılıyor. Çok güzel bir ortam var. Benimsedim yani daha doğrusu burayı. Yani sanki işte Deniz Kızı'na bağlı bir şirket değil de sanki benim kafemmiş gibi hissediyorum.